Selamlar arkadaşlar. Barış Yayınları Limit fasikülünde belirsizliklerin on yedinci testiyle birlikteyiz. Ben Can Hoca. Hepinize iyi seyirler, iyi çalışmalar. Şimdi burada ne vermiş bize? X sıfıra giderken bir eksi cos x bölü x demiş. Yerine koyduğumuzda arkadaşlar bir eksi kosinüs sıfır bölü sıfır ki bu da zaten birdi. Gördüğünüz gibi sıfır bölü sıfır belirsizliği yapıyor. Burada tabii kosinüsten kurtulmak için biz bunu ne yapalım? Yarım açı formülü kullanarak bir açalım. Bakın x sıfıra giderken bir eksi kosinüs x yerine bir eksi sin kare x bölü iki yazıyorum. Bölü aşağıda da ne var zaten? X var. Şimdi bakın buradaki birler gittiğinde eksi eksi, burada dikkat edin, eksi eksi olduğu için iki tane sinüs x bölü iki çarpı sinüs x bölü iki oldu. Bölü burada bir tane x var. Dikkat edin arkadaşlar, burası zaten sıfır bölü sıfır yaptığı için katsayıların oranından bir bölü iki oldu. Şurada bir tane iki var ama bu sinüsten şuradakinden kurtulamıyoruz. Yerine koyduğumuzda sinüs sıfır yapıyor. Ve bunlar da gittiği için sinüs sıfır yani sıfır olarak cevabımız bulunmuş olacak. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet, ikinci soruya baktığımızda yine bir sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Şunu hemen şöyle yazalım. Limit x sıfıra giderken arkadaşlar bakın sin kare x'i sinüs x çarpı sinüs x diye yazıyorum. Burada da x var. Burada da tanjant x var. Bunları ayrı ayrı kesir gibi düşünsem sinüs x bölü x, x sıfıra giderken zaten bire eşitti arkadaşlar. X bölü tanjant x'te katsayıların oranı yani bir bölü birden yine bire eşit oluyor gördüğünüz gibi ve bu iki ifadenin de çarpımı bir, yani C seçeneği olacak aradığımız doğru cevap. Evet, üçüncü soruya baktığımızda limit x sıfıra giderken yine bir ifade var. Yerine koyduğumuzda iki tane tanjant sıfır yani sıfır. Burası da sıfır, aşağısı da sıfır yaptığı için sıfır bölü sıfır belirsizliği olduğu gözüküyor. Şimdi ben yine bunların hepsini ne yapayım arkadaşlar? Bir güzel isterseniz x'e bölelim. iki tane tanjant x bölü x eksi x küp bölü x bölü x bölü x. Şimdi buraya dikkat. Tanjant x bölü x sıfıra giderken zaten bir yapıyordu. iki ile çarptım iki yaptı. Bunlar gitti. Bir tane x kare kaldı. Aşağısı da zaten gittiği için bir yapıyor. X yerine sıfır koymamızı istiyordu. Ben de sıfırı buraya koyuyorum. iki eksi sıfır bölü birden aradığımız doğru cevap iki, yani A seçeneği olacak sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza geldiğimizde hem sinüslü hem kosinüslü bir ifade var. Burada tabii yine hepsini tek tek x'e bölebiliriz ama burada farklı bir şey var arkadaşlar. Bakın buradaki ifade sinüs A kosinüs B artı kosinüs A sinüs B şeklinde bir ifade. Bu da zaten neye eşit? Sinüs A artı B'ye eşit. Yani limit x sıfıra giderken sinüs A artı B üç dört daha yedi x'e eşit. Bölü tanjant x. Burada da sıfır bölü sıfır olduğu şu an gözüküyor. Yine daha önceki sorularda yaptığımız gibi bunların hepsini x'e bölelim arkadaşlar. yedi x bölü x. Daha doğrusu şöyle yazarsak daha güzel. Doğru, daha doğru olur. Bölü tanjant x bölü x. Bakın sıfır bölü sıfırdan burası yedi yaptı.
Burası da tanjant x bölü x. X'lerin oranı katsayısı bir yapıyor. Demek ki aradığımız cevap yedi, yani D seçeneği olacak. Evet, beşinci sorumuzda limit x eksi sonsuza giderken bir ifade var arkadaşlar. Hemen yerine koyalım. bir bölü eksi sonsuz artı üç üzeri eksi sonsuz. Bakın normalde bir sayıyı sonsuza götürmek aslında şunun gibi düşünebiliriz. Mesela bir bölü iki üzeri x'i düşünelim. Ben buraya gitgide büyüyen sayılar verdiğimde gitgide bu küçülüyor ve sonsuza doğru götürdüğümde bakın ne oluyor arkadaşlar? Sıfıra, yani x eksenine yaklaşmış olduğu için biz bu ifadeyi sıfır olarak kabul ediyoruz. Bir sonraki ifadeyi üç üzeri eksi x'i de şöyle yazsam, bir bölü üçün sonsuzuncu kuvveti olarak yazsam, yukarıdaki grafik bir bölü iki üzeri x için şöyle gösterelim. bir bölü iki üzeri x için geçerliyse bu bir bölü üç de olabilir. bir bölü beş de olabilir. Hepsi olabilir. O yüzden burada da bir bölü üç sonsuza giderken neye yaklaşıyor arkadaşlar? Sıfıra yaklaşıyor. Yani bunun da değeri sıfır oluyor. İki tane sıfır yapan ifadenin toplamı da otomatikman sıfır, yani C seçeneği olacak. Evet, altıncı sorumuzda bir beşinci dereceden f polinom fonksiyonunu vermiş bize. Ve buna bağlı olarak bir de hx tanımlamış. X sıfır olduğu zaman h'a sıfır verdiğimizde fx'e eşitmiş. Olmadığı zaman da fx bölü x eksi a'ya eşitmiş. Pekala. A değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bir kere biz burada hemen fonksiyonumuzu yazalım. F fonksiyonu neye eşit arkadaşlar? X artı ikinin bakın tam karesi var çünkü teğet geçmiş. Burada x eksi bir var ve x eksi üçün bir de küp karesi var arkadaşlar. Çünkü buraya da teğet geçmiş. Bir de tabii ki doğal olarak bunun başında bir a ya da baş katsayı var. Ama baş katsayıyla şu an için biz ne yapmıyoruz? Herhalde ilgilenmiyoruz. Şimdi bu fx'e eşit. Fx bölü a. Bakın şöyle bu fx olsun. Fx bölü x eksi a. Hemen yazdım. X eksi a'yı yazdım. Ve limit a'ya gittiğinde bu sıfır oluyormuş. Yani ben bakın şu ifadeyi alıyorum. Bunun başına limit koyuyorum bir tane. X a'ya giderken bu sıfıra eşitmiş. O zaman ne olabilir arkadaşlar bunun değeri? Eğer bakın a burada bire eşit olsaydı arkadaşlar bunlar giderdi ve limit değeri ne yapmazdı? bire eşit olmazdı. Çünkü buralara bir koyduğumuzda arkadaşlar bunlar sıfır yapmayacak. Demek ki bu a eşit bire eşit değil. Eğer diğer kökü deneseydim, mesela a'ya eksi iki vermiş olsaydım, eksi iki vermiş olsaydım bunlardan bir tanesi gideceği için burada hala bir eksi iki kalacaktı. O yüzden x'e eksi iki verdiğimizde de limit değeri sıfıra eşit olacaktı. Yani bu demek ki istediğimiz koşulu sağlıyor. Bir geri kalan son şeyi deneyelim. Eğer x eksi üç ile bu sadeleşseydi, yani ben a'ya burada üç veriyor olsaydım, bakın bir tanesiyle bu gideceği için yine burada x eksi üç kalacaktı ve a üçe eşit olduğu için, yani burada üç olduğu için üç koyduğumuzda şu ifadeden dolayı bütün limit değeri yine sıfıra eşit olacaktı. Demek ki bu ikisi bizim istediğimiz a değerleri, bunların toplamı da A seçeneği yani bir olarak bulunmuş olacak.
Evet, yedinci sorumuza bakalım. Bir f fonksiyonu vermiş. Hem iki x'li hem de mutlak değerli bir ifade. Bir de g x sıfırlı bir ifade var ve g'ye bir verdiğimizde çıkan değeri istiyor. Bakın x sıfır gördüğüm yere bir koyalım. Buraya bir koyarsak ne yaptı burası? F sıfır yaptı. Burası da limit x bir artıya giderken fx yaptı. İlk önce f sıfır değerini bulalım. Bakın fonksiyona ilk önce bir sıfır verelim. Burada ne çıkıyor bakalım. sıfır verdiğimizde burası zaten sıfır yaptı. Burası da mutlak değer eksi bir bölü eksi bir. Yani burası da ne yapıyor? Eksi bir yapıyor, artı bir yaptı. Burası artı birmiş. Şimdi diğer ifadeyi bulacağız. Diğer ifadeyi de şurada bulalım. Limit x bir artıya giderken fx bakın. bir verdiğimde zaten iki, şöyle yapalım. Hatta birden büyük bir sayı verirsem bakın bu dışarıya pozitif bir şekilde çıkıyor. Değil mi? Bakın bunlar da gitti. Burası bir yaptı. X'e bir verdiğim için burası iki yaptı. ikiden de bir çıkarırsak bu parçada bir olarak bulundu. bir ile de biri toplarsak aradığımız G bir değeri iki, yani B seçeneği olarak bulunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Evet, geldik testimizin sekizinci ve son sorusuna sevgili arkadaşlar. Bunu sağlayan M gerçel sayısı kaçtır diyor. Burada herhangi bir belirsizlik yok. Hemen x yerine dört koyalım isterseniz. üç bölü limit x dörde giderken fx diyorum. bir bölü iki ise bu limit değerinin ben altı olduğunu buradan buldum. Şimdi buraya geldim. Burada hemen x'e iki veriyorum. üç bölü yine aynı şey çıktı. Bakın dörde giden limit çıktı. Bu da m'ye eşitmiş. Zaten biz bunu altı olarak yukarıda bulmuştuk. üç bölü altı da bir bölü iki olacak. Aradığımız cevap bir bölü iki, yani D seçeneği olacak. Böylelikle on yedinci testin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.